Poğaçamız içinse 500 gram kadar unumuz, 300 gram kadar tereyağımız, 1 çay bardağı kadar sütümüz, yarım yemek kaşığı kadar toz şekerimiz, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, 1 adet yumurta, ondan sonra yarım paket yaş mayamızı kullandık. 500 gram kadar unumuz, 300 gram kadar tereyağımız, 1 çay bardağı kadar sütümüz, yarım yemek kaşığı kadar toz şekerimiz, ondan sonra 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz ve 1 adet yumurta, yarım paket yaş maya kullandık. İçi içinse 200 gram kadar sucuk kullandık, 1 tutam maydanoz, üzeri için yumurta sarısı kullandık. 500 gram kadar un, 300 gram kadar tereyağımız, 1 çay bardağı kadar sütümüz, yarım yemek kaşığı kadar toz şekerimiz, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, 1 adet yumurta, yarım paket yaş mayamız, içi içinse 200 gram kadar sucuk, 1 tutam maydanoz, üzeri için bir tane yumurta sarısı kullandık. Geniş bir kabımız içine unumuzu döktük. Ondan sonra üzerine şekerimizi, tuzumuzu ilave ettik. İçine bir tane yumurtamızı kırdık, yaş mayamızı ilave ettik ve onu sütle beraber açtık. Ondan sonra 200 veya da 300 gram kadar tereyağımızı içine ilave ediyoruz. Onunla beraber hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yarım saat bir dinlenecek tezgahımız üzerine. O dinlenirken biz de kenarına da tekrar da sucukları ufak ufak doğruyoruz. İçine maydanozumuzu ilave ediyoruz. Dilerseniz bir tane havuç da rendeleyip içine ilave edebilirsiniz. Onunla beraber iyice bir karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra hamurumuzu açıyoruz, içini dolduruyoruz ve üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. İsterseniz susam veya da çörek otu da kullanabilirsiniz. Ve fırına gönderiyoruz. Fırında önce bir düşük bir derece, 150 veya 160 dereceyle bir 15 dakika 20 dakika bir pişecek. Ondan sonra derecemizi biraz daha artırabiliriz. İyice piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir poğaça olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, son listemiz baharatlı tavuk pirzolamız içinde 3 adet tavuk pirzolamız, 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 çay kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz,